Ee, artık vaktidir. Partiyi başlatalım.
Şimdi kısa bir süre içinde iş bitecek.
O kim? Kimin sesiydi bu? Gidip bakacağım.
Gauri'nin elbisesine o kadar çok kaşıntı pudrası döktüm ki doktor bile zavallıya hiç yardım edemeyecek.
Bir şeyler yapmalıyım. Orada kim olduğunu öğrenmeliyim. Kimdi o? Burada kimse yok. Gauri'yi kurtarmam gerek.
Ve şimdi Rishna Gauri'yi partide tutmaya çalışırken... <laughs> Ah, zavallı Gauri.
Gauri kaşınmaya başladı. Hemen bir şeyler yapmalıyım. Onu nasıl kurtaracağım? Gauri! Gauri! Gauri!
Gauri?
Hayır hayır ağlama. Sorun yok ha. Bir şey olmadı. Sorun değil. Tamam gel elbiseni değiştirelim ha. Rişna ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
Anne, ben...
Onu kıskanıyorsun. Annem Gauri'yi kıskanıyor derken haklıydı. Ona eski bir elbise verdik. Bu yüzden onun elbisesini yırttı.
Uzun zamandır sana tahammül ediyoruz. Bir hata yaptık. Sana çok göz yumduk. Ama artık o hatayı yapmayacağız. Bu yaramazlıklarına katlanmayacağız. Ben şimdi seni...
Babaanne.
Ne yapıyorsun? Çocuğa mı vuracaksın?
Ne mi yapıyorum? Görmüyor musun Gauri'nin elbisesini ne yaptı?
Yoksa sen de mi bunu yapabileceğimi düşünüyorsun?
Hayır canım. Benim Rişna'm böyle bir şey yapmaz biliyorum. Hey Gauri. Canım üzülme. Rişna bunu kasıtlı olarak yapmadı. Niye yapsın ki? O senin kardeşin. Niye seni kıskansın ha? O böyle bir şey yapmaz canım.
Hiçbir konuda Rişna'yı hatalı bulmuyorsun.
Sonunda onu ağlattın işte.
Babaanne, izin ver Rişna konuşsun. Canım, bunu niye yaptın?
Baba, oraya su içmeye gitmiştim. Perdenin arkasında bir ses duydum. Bir kadın Gauri'nin elbisesine kaşıntı pudrası döktüm diye söyledi. Ben sadece Gauri'ye yardım etmek istemiştim.
Kızım, konuşan kimdi? Onu gördün mü?
Hayır baba.
Yok artık daha neler. O sadece altı yaşında. Ama şimdiden nasıl yalanlar söylüyor. Büyüyünce polis değil bir suçlu olacak bu.
Yeter! Yeter artık. Bu saçmalığa tahammül etmeyeceğim. Rişna hiçbir şey yapmadı.
Tabii ki öyle diyeceksin. Çünkü Rişna'yı benden daha çok seviyorsun.
Hayır canım, olur mu hiç? Rişna neden böyle bir şey yapsın? O senin kardeşin. Bilerek yapmadı. Öyle düşünme.
Hayır.
Gauri, Gauri!
Gauri beni dinle.
Git anne, yoksa Gauri daha da kötü hisseder.
Hey! Bırak numara yapmayı. Uğursuz şey, defol buradan.
Hayır, babaanne.
Tanrım, ailemin mutluluğuna kimin nazarı değdi?
Hiç kimse beni sevmiyor, hiç kimse beni düşünmüyor, beni istemiyor, hiç kimse.
Hey, dur dur yap. Yapma. Ne oldu kızım, dur.
Bırak beni baba, bırak dedim, bırak.
Hey. Benim prensesim neden bu kadar üzüldü bakayım?
Bırak.
Hı? O çok güçlü bir kız.
Bırak.
Her zaman gülümser, herkese iyi geçinir oysaki. Bugün ne oldu ona?
Siz Rişna'nıza gidin. Sen de hep onu tutuyorsun baba. Git, git, git.
Hayır canım, onu tutmuyorum. Ve babalar hiçbir zaman bir taraf tutmaz, tamam mı? Ayrımcılık yapmaz. Her çocuğunu sever ve biz bir aileyiz. Birlikte yaşıyoruz. Herkesi eşit seviyoruz hayat.
Yalancı, yalan, yalan. Herkes Rişna'yı seviyor. Kimse beni sevmiyor. Bırak dedim, bırak, bırak.
Bak dinle. Eğer Rişna bunu yapsaydı başın büyük belaya girerdi. O ne yaptıysa senin için yaptı tatlım. Ve elbiseni kesinlikle kasıtlı olarak yırtmadı, tamam mı? Baban doğruyu söylüyor. Ve bizim Gauri'miz o kadar tatlı ki herkes onu seviyor. Ve Rişna da seni çok seviyor kızım, inan bana. Yalan söylemiyorum. Sana gerçekten çok değer veriyor. Hepimiz seni çok seviyoruz. Hı?
Rişna, sana boş yere sinirlendim. Özür dilerim. Anneni affedebilecek misin?
Anne, neden benim Gauri'ye kötülük yapabileceğimi düşündün?
Hayır canım, hiçbir zaman böyle bir şey düşünmem ben. Evet, o anda sana kızdım ama bunun için senden özür diliyorum. Affet beni kızım. Anneni affetmeyecek misin ha? Aa, eğer beni affetmezsen ben de kendimi burada cezalandıracağım.
Anne, kendini böyle cezalandırman hoşuma gitmiyor. Ben senin çocuğun değilim. Bu yüzden sana kaba davranıyorlar.
Bir daha böyle dersen sana çok kızarım bak ha. Canım, ben senin annenim. Gerçek bu.
Evet, gerçek. Ama bunu maalesef ispat edemezsin.
Ne oldu benim Gauri'me? Hiç bu kadar üzülmemiştin. Benim prensesim böyle üzülürse baban mutlu olur mu hiç ha? Olmaz tabii. Yani sen hep benim biricik prensesimsin ve hep de öyle kalacaksın, tamam mı?
Aynen öyle.
Sen Rişna'ya git.
Gauri.
Aa. Kimseyle konuşmayacağım. Herkes kötü. Herkes kötü, kötü, kötü. Ve hiçbir şey de yemeyeceğim artık. Sadece annem ve babam. Ben onlara asla kızamam, evet. Çünkü onlar beni çok seviyorlar. Evet ve benim babam, benim babam bana bir sürü hediye getiriyor. Beni okula bırakıyor, ödevimi yaptırıyor ve bana bir sürü çikolata getiriyor. Ve benim annem, benim annem her gece benim için masal anlatıyor. Evet, hey, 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 hey. Ha bir de ben annemle uzun yıllar sonra tanıştım. Annem beni ne kadar seviyorsa ben de annemi o kadar seviyorum işte. Bu yüzden ben anneme asla kızgın kalamam. Hey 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 hey! Herkes beni çok seviyor. Sana nasıl söyleyeyim Gauri? Rişna ve sen benim hayatımsınız. Mutluluk sebebimsiniz.
Ellerinden gelen her şeyi yapsınlar. Ama bu iki kardeş arasına öyle fitne tohumları ekeceğim ki bu ikisi asla bir araya gelemeyecekler.
Günaydın.
Günaydın baba.
Aa, Mahua, bugün acil bir işim var ve dönmem zaman alır.
Ne? Neden geç dönüyorsun?
Aa, Hill Station'a gidiyorum.
Öyle mi? Beni de götür, beni de götür.
Hey, hayır, hayır, hayır. Sen nasıl...
Niye olmasın abi? Bu harika bir fikir. Bence yengemle Rişna'yı da götür. Hem iş yapmış olursun hem de tatil, öyle değil mi?
Evet evet, ben de soğuk yerleri çok severim. Uzun zamandır dışarı çıkmamıştık değil mi?
Tamam. O zaman beraber gidelim. Herkes hazırlansın.
Hey hey Hey!
Hey! Hey!
Hey sus! Soğuk yerleri duyduğumda bile dizlerim ağrıyor. Ben sizinle gelemem. Ramesh'in sağlığı da iyi değil. O yüzden Padma da burada kalacak.
Bu kadın olduğu sürece bana asla huzur falan yok.
Baba al. Baba, bugün ben de seninle araba kullanacağım.
Hı. Araba kullanacaksın ha?
Evet, lütfen baba. Bunu öğrenmem gerek. Polis memurları araç kullanmayı bilir değil mi? Ben de bilmeliyim. Lütfen baba, lütfen.
Tamam tamam anladım. Çok inatçı bir kızsın. Hadi.
<laughs>
Mahua! Acele et, geç kaldık. Hadi. Sana araba kullanmayı öğreteceğim.
Babamın kucağında mı oturuyor?
Artık aileni sadece bu resimde göreceksin. Gerçek hayatta Rishna'nın yanında olacaklar tatlım.
İn oradan, in! Babamın kucağına ben oturacağım.
Gauri, kızım ne yapıyorsun? Sonra da sen oturursun ha?
Hayır, ben oturacağım. Hemen in oradan, hemen
Gauri kızım böyle yapma ama lütfen.
Gauri bırak kolumu.
dedim, hemen!
Gauri birazdan
İn dedim.
Gauri, hey.
oturursun. Bırakır mısın lütfen?
Hayır, şimdi ben oturmak istiyorum. Çekil!
Gauri bırak, canı yanacak, dur.
Gauri. Anne.
Rişna!
Rişna.
Rişna, Rişna kalk. İyi, iyi misin sen? Yaralanmadın değil mi ha? Rişna nasıl düştün sen? İyi, iyi misin kızım? Çekil Rişna. Annem ve babamdan uzak dur. Onlar benim, senin değil.
İşte ilk saldırı.
Gauri, bu ne saçmalık böyle? Delirdin mi sen? Yeter artık. İçeri gir. Hiçbir yere gelmiyorsun. İçeri gir.
Ne yapıyorsun sen? Ya bir şey olsaydı? İçeri gir. Bizimle gelmeyeceksin. Dediğimi duymuyor musun Gauri? Bizimle gelmeyeceksin dedim, içeri gir hemen. Evde kalacaksın. Bunu sen istedin, cezalısın.
Neden böyle diyorsun baba? Rişna kötü biri. O hepinizi aptal yerine koyuyor.
Hiçbir çocuğa bu kadar sert davranılır mı ha? Sen önceden böyle değildin Aryan. Ve Gauri senin gerçek kızın, Rişna değil.
Bu şu an hiç önemli değil yenge. Yaptığı şey yanlıştı. Gauri hata yaptığı için ceza aldı. İçeri gir. Hadi.
Tamam. O zaman ben de sizinle gelmek istemiyorum. Siz Rişna ile gidin. Ben gidiyorum. Gauri, canım beni dinle. Bak öyle değil kızım, dinle bir.
Hayır.
Gauri.
Hey Gauri kızım.
Gauri. Mahua. Bırak gitsin. Hatasının bedelini ödemeli. Geç kalıyoruz. Gidelim. Rişna gel kızım.
Hayır baba. Annemle gidin. Ben gelmeyeceğim. Eğer gelirsem Gauri daha çok üzülür.
Aryan, Gauri olmadan oraya nasıl gidebiliriz?
Anne sen git. Ben Gauri'yi yatıştırırım.
Neden endişeleniyorsun? Biz varız. Gauri ile ilgileniriz.
Peki babaanne.
Tamam.
Hadi.
Rişna, canım Gauri'ye iyi bak. Biz yakında döneceğiz. Tamam mı? Hadi.
Hadi.
Görüşürüz.
Rişna bu eve girdiğinden beri tüm neşemizi kaybettik.
Şimdi kardeşler savaşı başlayacak.
Herkes beni suçlu buluyor. Kimse beni sevmiyor. Babam da çok değişti işte.
Gauri, Gauri kapıyı aç. Bana neden kızıyorsun? Biz kardeş değil miyiz? Aç şu kapıyı.
Git buradan. Seninle konuşmak istemiyorum. Babam seni götürmek istiyordu. Gitsene hadi.
Ama senin için gitmedim Gauri.
Bırak içeri gireyim, aç kapıyı.
Hey! Çekil şuradan. Gauri'mi ben sakinleştiririm. Gauri tatlım. Gauri canım. Hey benim, senin güzel yengen. Sen e, beni dinliyor musun bakayım? Hadi gel, aç kapıyı tatlım.
Gauri ben... Gauri bana çok kızgın. Yine de onu burada bekleyeceğim.
Bu ne Gauri? Dün sana yapman gerekenleri açıklamadım mı ben? Hı? Ama bugün beni dinle. Senin bu öfken yüzünden Rişna yeniden haklı konumda. Ve sen hatalı göründün.
Ama o babamı benden almak istiyor. Öfkelenmeyecek miyim? Babamı hayatta ona bırakmam.
Sonunda bu kızın aklını zehirlemeyi başardın Padma. Bir alkışı hak ediyorsun. <laughs> Çok masum bir kızsın. Hı? Bak şimdi beni dikkatlice dinle canım. Tamam mı? Aryan ve Mahua birlikte dışarı çıktı. Bu harika bir fırsat. O Rishna'yı annenin hayatından ve babanın hayatından sonsuza kadar gönderebilirsin canım.
Üzgünüm Rişna. Seni yanlış anladım. Ve yanlış davrandım.
Artık bana kızmayacaksın değil mi? Bak, bu bilekliği bana sen bağladın.
Hadi gidip saklambaç oynayalım.
Tamam.
Gözlerimizi bağlayıp sonra birbirimizi arayacağız. Ve sonra sobeleyeceğiz, tamam mı?
İkimiz aynı anda mı?
Evet, bu yeni bir kural. Çok eğlenceli olacak.
Tamam, hadi gel.
Hadi.
Bugün bu iki cadının son oyunlarını seyretmek çok keyifli olacak.
Yakala Rişna, hadi.
Evet, deniyorum.
Rishna'yı bir bahaneyle yukarı çıkarman gerekiyor ve sonra onu aşağı itersin. Sakın korkma. Aşağıda büyük bir araç olacak. O araç Rishna'yı senden, bu evden ve annenle babandan çok çok uzağa götürecek.
Ya Rişna yaralanırsa? Onun incinmesini istemiyorum.
Tamam. Onu itme sakın. O zaman annenle babandan sonsuza kadar ayrılmaya da hazır ol tabii.
Hayır, onlar benim.
O zaman tatlım, bunu yapmak zorunda kalacaksın.
Bekle Gauri. İlk önce ben seni bulacağım.
Terasın kenarına ulaşır ulaşmaz onu aşağıya it. Gauri tatlım, bundan daha iyi bir fırsat asla bulamazsın. Git. Git hadi. Bu iş bittiğinde eskisi kadar huzurlu olabileceğim. Bir taşla iki kuşu birden vuracağım. Vay!
Gauri!
Aa, harika. Ok nihayet hedefini buldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.